Senin o saf masum anneni tuzağa düşürdüm. Ben yaptım. O bir şey yapmadı. Ona terasa çıkmasını söyleyen kişi bizzat Niti'ydi. Ona bunu kim söyledi?
Bir sorun var. Bu yüzden kalbim sıkışıyor. Hayır, onu görmeden içim rahat etmeyecek.
Bu getirdiğiniz kanıtla onu bırakmamız gerekiyor. Görüntülere göre o masum.
Demek ki her şey tuzakmış. Beni tuzağa düşürdü demek. Vay canına. Niti'nin bana söyledikleri her şey onun planıymış. Yani ben içeri girerken Pari'nin annesi çıkacak.
Teyze sen, e sen çıktın mı? E, yani dışarı çıkmana çok sevindim ama ama seni nasıl serbest bıraktılar?
Evet, seni bırakmaları çok şaşırtıcı.
Merak etme. Bacvaların evinde sana daha büyük bir sürpriz var.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.